kitap grubuna Uygus Bey'in diğer kitapları. Duygusu Robot Peti. Tamam Spider sen kazandın. Donald'ın gizli tilkisi Korsan Grace. Hayat amşarının korkunç gücü. Joyce Johnson. Gülen kamp kitabı Akşam yemeği kim için şarkı söyle. Paradise lisesi büyük dert büyüsü kış mevsimi. Bir Kış mevsimi nin oluşumu deniz sonra neden tutuldu soru bakalım.